Arkadaşlar hayırlı günler. Her Şey Doğada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Murat abiden aldığımız arıyı almaya geldik. Kardeşimle birlikte biraz sonra arımızı kovana yerleştireceğiz. Arkadaşlar arıcı kuşları, arıları yiyorlar. Murat abi yine arı bakımına devam ediyor. Bizim aldığımız arı bu kovanda. Evet arkadaşlar.
Bizim arı oğulları yandı. Çünkü bizim
Kovanımızı
değil. Bir de arıyı iyi kontrol etmek zorundayız.
arımızı kovanımıza boşaltmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Çok zor verir yani. Oğlu olsa bile çok az olur.
Arı bu tarafta. Ya Allah ya Bismillah diyelim arkadaşlar.
Çuvalı bu yana diyor silkelen Alican.
Eren bir sakin ol. Körüklesin.
Çuvalı kovana silkelen.
Arının bir şeye geçsin.
Yavaş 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 yavaş. Çek hocam çek.
Çekiyorum Murat abi, sen anlat bize.
Çek.
Biz bu arıcılığı, bu arıda arı var mı? Kovanda.
Var tabii.
Niye sessizler Murat abi arılar? Çalışmıyorlar.
Bizim koduna bakayım bari. Oturduğun arının kodu ne?
Arının kodu ne?
Hocam kalk ben sana söyleyeceğim. He, zayıf bunlar yok.
Arı yok mu? Hiç mi yok?
Çok az bir işte var. Adam üzerine gazı Alican, üzerine gazı gülüm önce.
Soracağım. Şimdi biz mesela şerbet yapıyoruz ya arılara.
Evet.
Bu yaptığımız şerbetin oranı ne olacak?
Şimdi bak bu hemen ya çıtaya göre şimdi çıtayı çekim yap, ben sana söyleyeceğim şimdi çıtayı.
İlkbahar ve sonbaharda. Çünkü değişiyor ya. Evet, çıtaya bakalım.
Alican çıtayı göster şunu arkadaşlara çıtayı göster.
Çıtayı bir kaldır bakalım.
Şurup oranını ayarlayacağız. Şurup oranını.
Şurup oranına bakacağız.
Bakın. Bak gel şimdi bir saniye hocam gel şimdi bak.
Çıtayı bir kaldır.
Burada bal yoksa bak şurada bal yoksa koyu vereceksin. Şurada. Şu üç sırada bal yoksa bu arı aç demektir. Koyu vereceksin. Varsa normal birebir vereceksin.
Murat abi şu beyaz görünenler ne?
Erkek arı.
Erkek arı. Erkek arı atmış o.
Şimdi hocam bak. Bir saniye.
Evet. Evet.
Bak şimdi bu arı şurada devamlı bal olmak zorunda. Şurada. Şurada bal yoksa mum ustamı.
Evet.
Şurada bal yoksa 2 kilo şekere 1 kilo su koyacaksın. Burada bal yoksa.
Evet.
Varsa 1 kilo şeker 1 kilo su. Ölçü bura.
Bu ilkbahar ve sonbaharda fark eder mi?
Etmez.
Etmez.
Burada bal yoksa arı aç demektir. Aç arı su şundan doymaz.
Biz arılara bazen bakım yapıyoruz. Kovanları açıyoruz ya. Ortalama sıcaklık kaç derece olması gerekir?
15.
15 derecede açılması gerekir. Eğer altında olursa
Vurur işte, sıkıntı olur. Şu anda mesela şu an 7 8 derece.
arı sokar.
Mecbur vuracak abi.
7-8. Arı saldırır diyorsun yani.
Tabii.
Soğuktan mı saldırıyor?
Tabii.
Peki yavruya zarar olur mu soğukta açarsak?
Olur. Yani böyle şu anda olmaz mesela ama böyle rüzgar yedi mi bir dakikada ölür yavru.
Bir dakikada.
Bir dakikada ölür. Zaten arının hırçınlığı o zaten. Ya, tabii yavrumu üşüteceksin diyor yani.
Yavru ne yapıyorsun sen bana?
Sisteme zarar vereceksin diyor. Evet.
Sen şu anda benim sistemime zarar veriyorsun diyor, saldırıyor.
Sen şimdi adamın evine gidiyorsun, kaloriferin evinde kapıyı alıyorsun. Dış kapıyı açık bırakıyorsun. Ne yapacak adam? Nasıl uyuyacak?
Yapacağı şey şu. Seni kovmaya çalışacak.
Bu saatte arı değişmez hocam. Arı değişme saati öğlen. Saat 1-2. Hava sıcak amenna. Ama bugün bile saat 13'ü geçmedi burası. Meteoroloji 13 diyor şu anda hissedilen. 13 çok az.
Hı hı.
Bir de 13 saat 1'de. Biz bu kovandan değişirdik. Ya sıkıntı yok da sen bakma şimdi. Kovan bizim kovan. Ordu.
Ordu kovanı mı?
Aynı aynı. Yani sen
Murat abinin ücretini verelim. Hayırlı uğurlu olsun bize.
hayırlı uğurlu olsun hocam.
Allah razı olsun. İnşallah iyi gelir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arılarımızı çoğaltırız. Arkadaşlar soğuma yavru. Çok güzel.
Çok kalamıyoruz çünkü yavru üşür.
Yavru üşüyor arkadaşlar. Çok kaldırmıyoruz.
Bak bu arı bal yapmaz ha. Bu arı bal yapmaz.
Neden abi?
Irkı bozuk bunun.
Irkı bozuk. Cinsi bozuk yani.
Evet, cinsi bozuk.
Cinsinde, cibilliyetinde bir şey yok.
O farklı, o bal arısı. Bunu vermem sana. Bu yapmaz. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? Bunu yavrularını harmana veriyorum. Harmana benim arılarıma takviye veriyorum.
Yani zayıf olan arıları takviye.
Aynen aynen. Bu arı bal yapmaz işte. Çok yavru, çok çoğalıyor bu arı. Çok çoğalır ama bal yapmaz. Sana gelmez. Ama ver dersen veririm. Sıkıntı yok ha. Öyle.
Çoğalır ama bal alamazsın diyor.
Bal alamaz.
Bal arısı değil yani.
Yani oralar ne?
İçine döktün ya dayı.
Su geldi mi?
Arının anası dışarıda kalmış. Murat abi şimdi arıyı yerleştiriyor. İçine bırak. Yerleştirirken neye göre yerleştirmeliyiz?
Kıble önemli. Sabah güneşi olacak.
Kıble önemli. Bir. İkincisi de sabah güneşi görecek arı.
Bir sabah güneşi kıbleden doğar. Önemli olan kıbleye gelmesi iyi olur.
Yani arının kıbleye gelmesi iyi olur.
Evet, arı kıbleyi sever.
Arı kıbleyi sever ve arının bıraktığımız alanın güneşi görmesi önemli.
Önemli.
Bu 7 mi 8?
Murat abi peki oğul satışı diye bir şey olabilir mi?
Efendim?
Oğul satışı diye. Diyelim oğul, arı oğlu verdi, dala kondu. Ben bu arıyı satıyorum diye bir şey var mı? Onu neye göre satıyoruz?
Yani askerine göre.
Mesela geliyorsun bakıyorsun bir çıta iki çıta. Aynı şeyde mi hesaplıyoruz?
Yok hocam, iki taş koy.
Neye göre hesaplıyoruz onu?
Ya o öyle bir pazar yok da adam meraklısı olur. Yani sen şimdi ben bir oğul olsa görsem burada.
Hı.
Ben sana derim ki işte 300 lira falan derim.
Hı.
Ortalama.
Yani.
Ama senin arın gibi olsa 500 lira vermem.
Tabii canım, yani arı vardır, iki çıta vardır, beş çıta. Ya olabilir diyorsun.
Olabilir tabii olabilir.
Bu arıların giriş kısmının önünü kapatmışsınız ya. Bazılarında fark ettim, şu an bunlarda yok da. Niçin kapatıyoruz abi?
Sıcak olsun ne hocam? Ne kadar soğuk o kadar yer.
Allah Allah.
Evet.
Kendi arı kapatmaz mı kendi önünü?
Kapatır ama hocam bu ileride kapatır. Yani, He evet.
Kışa doğru değil mi?
Propolis bulması lazım. Propolis.
Propolis. Peki tam açılmışken şeyi sorayım.
Propolis.
Propolis dediğimiz olay ne Murat abi? Biz burada şey deriz, eğri mum deriz.
Dünyanın en son antibiyotiği.
En son antibiyotiği.
En güçlü yani.
En güçlü antibiyotiği.
Acı olacak tabii ya, sen bal mı arıyorsun?
Onu neyden yapıyor Murat abi?
Arı dışarıdan topluyor hocam, ben bilmiyorum.
Propolisi.
Arı dışarıdan topluyor.
Evet, Ahmet abimizin dediğine göre bunu ağaçların reçinesinden yapıyormuş.
Ahmet abi bilebilir, araştırmasın.
Evet, araştırmacı abimiz.
Ben boşla uğraşamam. Benim ucunda var mı? Yok. Yok.
Murat abi tamamen duygusal bakıyor olaya.
<laughs>
Ahmet abimiz biraz daha kitabi bilgilere göre hareket ediyor.
Ya Ahmet zaten
Kimi burada bitiriyorum. Murat abiden bir arada biz aldık. Görüşmek dileğiyle. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Murat abiyle devam edeceğiz çekimlerimize.
sıcaktan anlıyor musun? Evin içinde 2-3 tane araba vardı.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
O böbeler gitti. O adam var çok kesin olur.
Hayırlı günler.